Arkadaşlar çok güzel bir videomuz var. O da ETS. Ekiple güzel bir konvoy yaptık. Bunu da kayda aldık. Bununla birlikte Mehmet'imiz de kayda almış. Yani Mahallesinin eltisi de kayda girmiş. Onun da kaydı mevcut. İkimizin de güzel anları paylaştığı güzel bir video olacak. Eğleneceğinizi ve huzurlu mutlu bir an geçireceğinizi düşünüyorum. Kanalımıza şimdiden like atıp abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Eğer kanalımıza maddi anlamda da destek olmak isterseniz de aşağıda yardım kısmı var. Hani abinize, kardeşinize artık destekçi olmak isterseniz de arka aşağıda buton var. Oradan da destekçi olabilirsiniz. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Şimdiden iyi seyirler. Çok güzel bir video oldu. İnşallah beğenirsiniz. Biz oynarken çok eğlendik.
Bana çarpıyorsun.
Oğlum.
Arkanda ben varım.
Yok yok. Erol abi biraz geri çık. Yol kapalı oğlum. Çarpa çarpa yol açıyorum.
Ha tamam. Tamam.
Tamam tamam abi dur, dur. Karşıdaki yeşil yanacak gidecek. Ha, F7 atalım oradan başlayalım direkt.
Neyse dur şuradan
Buradan çıkılmaz çünkü.
Oradan döneriz ya.
döneriz, buradan döneriz.
Abi takla ata ata götürdün araba.
Harbi abi.
Çıkın lan şuradan.
Bu sefer de beni kilitledin.
Oğlum buraya ne olmuş anasını satayım ya.
O trafik var ya üste kadar hani geldiğimiz yön var ya geldiğimiz yönden şey, yukarı
Arkandayım abi.
Oğlum.
kadar dolu.
Oğlum buraya ne olmuş ya?
Hayalet şehirde döndü orası.
Oğlum ne olmuş oğlum buraya böyle? Aradan sızmaya çalışacağım. Dur bakayım. Kimin?
1057 abi.
Yok, ben kendi şarj aletim var. Bakalım. Biraz aksiyon dolu başladı. Nelerle karşılaşacağız? Ben iyi seyirler.
Evet Osman Bey bekleniyorsunuz.
Yavaş gel gözünü seveyim.
Geliyorum kral.
Eyvallah. Korna çok sinir bozucu ya.
Oğlum bura ne? Bura...
Vallahi öyle.
Hocam bura ne böyle? Bura ne böyle?
Ora bug'a girdi abi.
Bak
Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım?
Çüş.
geleyim kurtarmaya.
Çüş.
Yok lan, tamam
Dur dur.
Yok.
yol boşmuş yol.
<chuckles>
Size bakıyor diyor gelin bir kurtarma.
Arkadan bir deli geliyor.
Oğlum arkası ne? Arkası ne?
Tamam devam.
Beyler fakir olanlar arkadan. Ben biraz yavaşladım.
Ama yani online şeylere girebiliyorsun yani.
Biraz
Abi sizin tırlar hızlı ya benziyor.
Fakirler belli oluyor.
<laughs>
Bende Mercedes var.
Bende de.
Memo ile aynıyız ya herhalde.
Vallahi sen de bizim tırımız aynı.
Aynen. İşte olduk seninle.
Tamam hadi başlıyoruz.
<laughs>
Beyler 537 milyon 344 bilmem ne 46 küsür.
Bilmem ne. Matematiği yetmedi.
Bilmem ne.
Matematik bitti.
Hadi başlayalım. Memo, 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 Memo ne yapıyorsun?
Kanka senin
Aa,
Memo,
Dorsa bayağı oynuyor ha.
abi karşı <laughs>
Memo, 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 Memo ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Memo?
abi karşıdan araba geliyor.
Yavaş yavaş.
Öyle kaçmam lazım.
Yangın var.
Başka türlü yöntemi yok.
Yolda yangın var.
Oğlum beni ağaca çarptırıyordun az daha.
Yolda yangın var.
Oğlum ne oldu bu? Lan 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 lan. Murat Hacı niye geri kaldın?
Öyle bir geçiş yok abi.
Beyler beyler.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Yavuz. Hoş geldin hacı.
Hoş bulduk.
Erol yavaşla Erol.
Osman abi.
<laughs>
Osman abi giriyor sağa sola mübarek.
Ve Memo'ya diyorsunuz ya. Ayıp Osman abi.
Bir de bana diyorlar bak görüyor musun?
Beyler hadi ya.
Abi hadi ya deyip.
Memo yavaşlama Memo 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 ne yapmışsın Memo?
Artık
Memo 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 zıplaya zıplaya geliyorum.
<laughs>
Osman abi ne yapıyorsun sen ya?
Oflat ağacı.
yavaşlayın yavaşlayın.
Arada bir kesitlerini izlerken de çok eğlendik. Sizlerin de eğleneceğini düşünüyorum. Şimdiden iyi seyirler.
Lan oğlum ben nereye girdim?
Beyler bekleme yapmayın.
Ben takıldım ya.
Ben döndüm kolayca.
Allah kahretsin.
Hacı bak ben de buradan dönüyorum.
Ya size de yer açayım diye şey yaptım da bok ettim iyice.
Dur ben de açayım.
Dur, doğrusu takıldı abi dur.
Abi orası zor bak. Bekle altı tekerledi.
Ya Osman abi niye buraya soktun?
Adam sigara içecek kardeşim.
Sigara şişen diye ne hale geldi?
Ben dedim bak buradan girişimiz olacak çıkışımız olmayacak.
Kardeşim daha eğlenceli böyle. Bak bak ben de döndüm.
Uyuyayım mı ben de?
Erol sen oradan nasıl döneceğim merak ediyorum.
<laughs>
Ben de merak ediyorum.
Ben de videoya aldım. <laughs> Mulan Mulan.
21'i galiba.
Mulan Mulan.
21'i şu an. Aynen.
Bakayım hemen.
Hoş geldin kral.
Ben de geliyorum şimdi. Yol açtım da.
Oğlum trafik var burada.
Ha. Heh.
Evet.
Mesaj attım ya abi.
Oğlum bu trafik ne?
Nerede?
Ha, pardon. Buradaymışsın lan.
Yakınsın lan yakın.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Ben de dedim.
Bugün sizlerle birlikte ETS oynayacağız.
Aleykümselam.
Ama saçma sapan bir trafik var burada abi. Çarpa çarpa yol açıyorum şu an. <laughs> Çok saçma bir şekilde.
Osman abi of. <chuckles> Bana çarpıyorsun.
Oğlum, oğlum
Arkanda ben varım.
yok yok. Erol abi biraz geri çık. Yol kapalı oğlum. Çarpa çarpa yol açıyorum.
Ha tamam. Tamam.
Tamam tamam abi dur, dur. Karşıdaki yeşil yanacak gidecek.
Aa bura ne böyle?
Yok abi oyun burada bug'a girmiş.
Ben dönemem ben buradan.
<coughs>
Buraya ne oldu oğlum böyle?
Ben açmaya çalıştım da olmadı.
Buradan nasıl döneceğim ben?
Harbi abi sen video kayda mı girdin?
F7 mi atsak abi?
Aynen aynen. Dur şimdi bu.
Yok yok.
Okey.
F7 atmayın geliyorum ben şimdi.
Ha, F7 atalım oradan başlayalım direkt.
Neyse dur şuradan
Buradan çıkılmaz çünkü.
Oradan döneriz ya.
döneriz, buradan döneriz.
Abi takla ata ata götürdün araba.
Harbi abi.
Çıkın lan şuradan.
Bu sefer de beni kilitledin.
Oğlum buraya ne olmuş anasını satayım ya.
O trafik var ya üste kadar hani geldiğimiz yön var ya geldiğimiz yönden şey, yukarı
Arkandayım abi.
Oğlum, oğlum buraya ne olmuş ya?
kadar dolu.
Hayalet şehirde döndü orası.
Oğlum ne olmuş oğlum buraya böyle? Aradan sızmaya çalışacağım. Dur bakayım.
En pisliler bug'a girdi. Murat dur dur.
Hacı en sonunda bir tamire girmemiz gerekecek gibi ya.
Ben diyorum ya direkt F7 atalım.
Ben hala %2'deyim.
Yok hacı böyle tadı çıkacak. Hissettim.
<coughs>
Hadi. Hadi. Döndüm.
Memo sen kaldın orada kanka.
Beyler dorsemle ittiriyorum adamı.
Değil mi?
Adam dorsemle ittiriyorum.
Abi sayende hiç hasar almadan geçeceğim.
Şimdi ben çarpacağım hasar oldu.
Anasını düş.
Lan!
<laughs> Beyler ben hazırım.
Erol geri gel geri.
Tamam ben de hazırım.
Hadi sizi bekliyorum.
Ya şu kırmızı araba yüzünden geçemiyorum ya.
Abi
Zaten
Geri gel.
zaten buradan geçeceğiz. Ben beklemiyorum burada.
bekliyorum ben sizi. Murat da geldi. Erol da geliyor. Memo da geliyor.
Ben yoldayım abi. Sizi bekliyorum ben. Buradan gideceğiz zaten her türlü.
Tamam abi geçtim.
O zaman şöyle yapıyoruz. İlk önce ben tamire gideyim. Eşek kadar hasarım oldu. Çarpa çarpa.
Murat şu yeşil arabayı oraya atmayı nasıl becerdin?
Ne alakası var kardeşim?
Memo geliyor mu kanka?
Buradan gidiyoruz ya. Her türlü buradan gidiyoruz.
Ben bir tamire girmem lazım. Çarptığım için sürekli hasarım var.
Tamam abi.
Siz dönün gelin abi buraya.
Buyur baba.
Tamir yeri o tarafta mı?
Tamam. Ben her zaman söylüyorum.
Aynen.
Ben baba.
Aynen.
Burada.
Ha tamam, ben normal yola devam ediyorum o zaman.
Tamam mı? Tamam. Ben çünkü çok çarptım. Hasarım var yani motorum durur yüksek ihtimal sürerken.
Abi yeşilliğin orada bekleyelim en iyisi.
Sen yeşillikte bekle ya, sen trafik yapıyorsun.
<coughs>
O trafiği kim yaptı bu arada abi?
Murat çarpı çarpı.
Memo. Ya yürü git, alakası yok.
Ya abi yapmayın deme ya. Çarpı çarpı gidiyorum.
Ya düzeltmeye çalıştık düzelmedi.
Bak yolda gelirken sol tarafınıza bakın, orada yeşil bir tane araba var.
<laughs>
Onu yapan Murat.
<laughs> Ne alakası var?
<laughs>
Selektör ne? Yok, selektör diyorum ya. Şu dörtlüler nasıl?
Buyur baba. 1061 kilometrelik yolculuğumuz var. Kimin?
1057 abi.
Yok ben kendi şarj aletim var. Bakalım biraz aksiyon dolu başladı. Nelerle karşılaşacağız? Ben iyi seyirler.
Evet Osman Bey bekleniyorsunuz.
Yavaş gel gözünü seveyim.
Geliyorum kral.
Eyvallah.
Hacı, Murat ismin o kadar uzun ki haritaya sığmıyor.
<laughs>
Olabilir.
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 Korna çok sinir bozucu ya.
Oğlum bura ne?
Vallahi öyle.
Hocam bura ne böyle? Bura ne böyle?
Ora bug'a girdi abi.
Bak
Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım?
Çüş.
geleyim kurtarmaya.
Çüş.
Yok ya tamam
Dur dur.
Yok yok.
yol boşmuş yol.
<laughs>
Size bakıyor diyor gelin bir kurtarma.
Arkadan bir deli geliyor.
Oğlum arkası ne? Arkası ne?
Tamam devam.
Beyler fakir olanlar arkadan.
Aynen.
Ben. Benim önce arkaya atmayın.
Hadi beyler.
Tamam üçüncü benim o zaman.
Hadi gelin.
<laughs> Üçüncü zengin sensin.
Fakirler en arkadan. Murat arkadaşlara söyle ne kadar param vardı hacı? Kaç katrilyon vardı?
19 katrilyonun katrilyonu.
<laughs>
Adam hile açmış ya.
Ya ne alakası var
Oğlum adam 1500 şey ya. Level.
Kaç saatin var oyunda?
oyunda bilmiyorum ki.
Vardır bayağı.
Shift up at.
Ya ben genelde çevrim dışı oynuyorum. Çünkü arkadaşlarım beni davet edip duruyor sürekli. O rahatsızlıktan dolayı görünmez.
Görünmez yap.
Görünmez var bir de.
İlk defa duydum değil ha.
Ya ilk defa duymadım da gördüm de ne işe yarıyor bilmiyorum.
Görünmezde de saat kasılıyor. Yani çevrim dışı gösteriyor ama saatin kasılıyor.
Oy Mehmet, adamın biri bana 34 bin avro para verdi
Saatin kasılıyor.
Aha.
lan.
Temiz.
Çevrim dışı modda olmuyor yani.
Hmm,
Gibi görünüyor ama olmuyor.
anladım. Peki oyuna girdiğim zaman gözüküyor mu?
Yok gözükmüyor insanlara.
Ben biraz yavaşladım.
Ama yani online şeylere girebiliyorsun yani.
Biraz
Abi sizin tırlar hızlı ya benziyor.
Fakirler belli oluyor.
Ben de Mercedes var.
Bende de.
Memo ile aynıyız ya herhalde.
Vallahi sen de bizim tırımız aynı.
Aynen. İşte olduk seninle.
tamam, hadi başlıyoruz.
<laughs>
Ben Gamepad'le oynuyorum ya, böyle gaz pedalı gibi hissediyorum, güzel oluyor.
Ben mesela şeritten çıkınca pedin titremesi çok güzel yani.
Ay o güzel detay ya.
Ah be Mehmet'im. Bir paran olsa bir tır alsak adam akıllı. Bir çarpmasan.
Ben de tır bana da lazım.
Bir tır çarp.
<laughs> Kaç para ki tır?
Daha en iyisi
En kötüsü 85.
Euro.
en güzeli 450 bin dolar. Pardon avro.
Euro ile uğraşmıyorum ya.
Hı.
<laughs> Dolarcı
Peki hacı avronun TL çevirdiğin zaman kar oluyor. Mesela benim şu an 25 milyon avrom var. Onu TL çevirsem artıyor mu?
Yok.
çok artıyor.
Evet.
Aynı kalıyor.
Aga be.
Öyle bir şey olsa o abi. Ama ben var ya o Türkiye'nin ekonomi derecesinden daha kötü olurum yani.
Lan merak ettim. Merak ettim lan, bakacağım Shift Up'a. İnternet tarayıcısı.
Aynı şu an silah taşıyormuşum gibi hissettim ya.
25 milyon kaç TL der?
Harbi.
25 milyon avro.
Bas basa geliyorum ben arkadaşlar.
Lan alan geliyor.
Abi bunlar arkada kaldı.
Geliyoruz geliyoruz. Bas bas.
Geliyoruz abi.
Oğlum gözükmüyorsunuz ki.
Siz bayağı bastınız ha.
O zaman orada hızımı
Abi motor gücü var ya.
Tabii.
sabitledim hızımı. Bakıyorum. Beyler 25 bir dakika. Yok lan 25 avro değil. Milyon avro. Milyonda kaç sıfır var ya?
<laughs> Milyonda.
Ha?
6.
25 3 1 2 3. Oğlum beyler 537 milyon 344 bilmem ne 46 küsür.
Bilmem ne.
<laughs> Bilmem ne.
Matematiği yetmedi. Matematik bitti.
Hacı bak. Chat'e nasıl atıyorum lan bunu?
Memo solla solla.
Ya solladım sizi. <laughs> Kaldınız geride.
Bak bu sefer fakirler ortaya çıktı.
Bir şey soracağım. Chat'te mesela mesaj yazabiliyorsunuz. Nasıl yazıyorsunuz?
Y'ye basıyorsun.
Y'de bir şey olmuyor.
Y'ye basıyorsun. Ondan sonra mesaj yazıyorsun. Enter diyor.
Ama tırı durdurman lazım.
Harbi mi?
Aynen.
Karşıda araba geliyor.
Ya öyle arada kalırsın hem de polis.
Hızlı yanıt için yol tarifi, tepki, konvoy, sosyal. Hadi başlayalım. Memo, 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 Memo ne yapıyorsun?
Kanka senin
Aa,
Memo,
Dorsa bayağı oynuyor ha.
abi karşı
Memo, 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 Memo ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Memo?
abi karşına araba geliyor.
Yolda
Öyle kaçmam lazım. Başka türlü yöntemi yok.
yangın var.
Oğlum beni ağaca çarptırıyordun az daha.
Yolda yangın var.
Oğlum ne oldu bu? Lan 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 lan. Murat Hacı niye geri kaldın?
Öyle bir geçiş yok abi.
Beyler beyler.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Yavuz. Hoş geldin hacı.
Hoş bulduk.
Erol yavaşla Erol.
Osman abi.
<laughs>
Osman abi giriyor sağa sola mübarek.
Ve Memo'ya diyorsunuz ya. Ayıp Osman abi.
Bir de bana diyorlar bak görüyor musun?
Beyler hadi ya.
Abi hadi ya deyip.
Murat sen niye arkada kaldın lan?
Ben şeyim ya, zenginim ya, arkadan geleyim dedim.
<laughs>
<laughs> Bir bassa bizim full sollar geçer.
Ya Osman abi uçtu gitti yalnız.
Ha, siz gelmiyorsunuz mu hacı?
Yani
Abi biz geliyoruz da sizi bekliyorduk. Yavaş yavaş gidiyorduk biz.
Ha tamam, o zaman ben burada dinlenme molası veriyorum. Bir sigara içip geliyorum.
Ya dinlen sen.
<laughs> Şaka yapıyorum lan. Gelin bekliyorum.
Benim bir yüküm var, konvoya katılacağım.
Tamam hacı bakın. Aha bu kadar TL diyormuş. 25 milyon.
Maşallah. Şeyin parasından az.
Retordar ne ya?
Murat'ın parasından az abi.
Vallahi.
Murat önüne kırayım mı lan? <laughs>
Hadi lan hadi hadi.
Geldim.
Oğlum bak böyle bir sürekli dur kalk dur kalk yapacaksak bu 900 kilometre 2 saat olur ha.
Aynen.
Sabah oradayız abi.
Rötordar ne lan?
Retarder motor freni abi.
O nasıl oluyor oğlum?
Bildiğin abi motor freni açıyorsun, otomatik duruyor yavaş yavaş.
Hı. Yavuz,
Evet abi.
sana gösterdiğim korku oyunu var ya.
Aha.
Kaça kadar çek müsaitsin?
Fark etmez abi, niye?
Oynayalım mı onu? 25 liraymış lan o oyun.
Bende para yok ki.
Ben alırım lan 25 lira.
Para yok ki abi.
Lan ben alırım ben. Oyun 25 lira.
Ha, sıkıntı yok abi.
Ben de alırım.
Hayır hayır, polise çarptım. Ah, çarpmadım. Memo yavaşlama Memo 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 Memo
Arka
<chuckles>
Memo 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 ne yapmışsın Memo? Memo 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 zıplaya zıplaya geliyorum.
<laughs>
Osman abi ne yapıyorsun sen ya?
Offroad aracı.
yavaşlayın yavaşlayın.
Offroad aracı
Trafik
Sınıra geldik, sınıra geldik.
gibi sürüyor.
trafik terörü ya.
Ya oğlum
O
Osman.
köşeye attı beni. Oğlum buradan değil miydi lan?
köşeye atmadım.
Oğlum buradan değil miydi lan?
Sen ters yöne girdin abi.
Hayır yanlış girdin abi. <laughs>
Geliyorum hemen.
Yo oradan da ödeniyor. Araba stop et.
Memo gir. Girsene oğlum Memo. Benim mi bekliyorsun?
Stop etti stop.
Niye? Çok mu kaçarttın?
Hadi. Ya şunu biri ödese de direkt hızlıca geçsek olmay mı ya?
Oğlum otomatik ödemeler de
Ben ödeyim.
Geldim.
vardı. Acaba rötardar kapanmıyor.
B'ye basman lazım galiba.
Onu bilmiyorum işte abi.
I'ya basıyorum kapanmıyor.
Allah Allah.
Bu görev kaç binlik?
Bak mesela şey Yavuz mesela 25 liraya aldık mesela.
Evet abi.
Ben şey de aldım. Erol'a da aldım.
Aha.
Hani onu oynarız diye.
Tamam.
Eğer sen vakit varsa iki kişi bir girer bakarız bir gameplay tarzında bir.
Tamam. Tamam.
Ama oyun 15 GB.
Oynarız. Abi o sıkıntı yok be abi. Oynarız.
Durmuyor abi durmuyor.
Abi biraz yavaşla, sınır var yine.
Ya başlayacağım sınırınıza ha.
Murat yavaşla yavaşla gözünü ya.
Ben sınırını ben
Öyle bir geliyor ki.
Yemin ediyorum Türkiye gibi. Dakika başı para alıyorlar.
beyler bakın bakın beyler ne yapıyorsunuz biliyor musun? Bir de parayı ödesin arkada hemen sıvışıyorum. Türkiye misali.
Olmuyor abi oğlum, ben geçen denedim de olmuyor.
Onu da denemiş işte. Abi o değil de biz o kadar yük aldık da Dorse 53 hasar yemiş.
<laughs> Benimkisi 27 abi.
Aldığımızı da veriyoruz Dorse hasarı.
Abi buradaki önemli olan ürün hasarı değil mi?
Ürün hasarı. Ona bakayım. O da %5.
%1.
Abi zaten
Nereden bakılıyor?
Şeyden F kaç? F7.
Abi zaten Dorse'de şey var. Boş palet var.
Abi benim %2 ya.
Bunun ne hasarı olacak Allah aşkına?
Ya bir şey soracağım. Şimdi burada parayı etkilen kısım hangisi? Dorsenin hasarı mı? Ürünün hasarı mı?
Ya Dorse işte.
Dorse hasarı.
Kardeşim ben Dorsem'de bir yamukluk görmüyorum. Nerede bu hasar? Kimi kandırıyorsunuz ha? Kimi?
Sıfıra bas abi. 2 3 4 defa. Ondan sonra çıkar.
Siz neredesiniz bu arada?
Geliyoruz.
Arkandayım abi geliyorum. Murat arkamdan götümden götümden geliyor.
Hacı ben şeydeyim ya. Yoldayım ya. Tır sürüyorum. Sen neredesin?
Memo kendi şeridinde git Memo.
Gidiyorum kardeşim.
Ama ben Lüksemburg'a doğru döndüm.
Beyler Memo beni 3 defa yol dışına attı bak ben size söyleyeyim.
Ya bak bak.
Bak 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 bak.
Beyler ne oldu orada yine? Bak ne oldu yine orada? Memo ne yaptın?
Ben uzaklaştım sizden.
Memo beni tekte atladı.
Oha oğlum ne yapıyorsunuz? <laughs> Beyler dorse iptal.
Abi bak, oynamayayım vallahi oynamayayım. Doğrusu %100 hasar yedim.
Yavaşlayayım mı?
Hacı yavaş da arkada Mevlana açtılar. Dönüyorlar.
Murat devrilmiş.
Ulan Memo. Ya ben sana ne dedim kardeşim?
Bak
Kendi şeyinde git. Şeridinde git demedim mi?
bak bak arkadaki olanı sana söyleyeyim mi Erol?
Heh.
Mehmet ormanlık alana dalmış. <laughs> Murat karşı şeride ters takla düşmüş, dorsesi
<laughs>
<laughs>
devrilmiş. Yavuz, ha buradayken sana şey soracağım. Bu adamlar mesela kamera açısı değiştiriyorlar.
Evet abi.
Dışarıyı da izliyorlar böyle. O hangi tuş?
Hı hı. 1, 2, 3, 4 numpad olmayın yukarıdan.
Hayır. Yok yok. Adam mesela direkt kamerayla mesela bir moda giriyor.
Aa mevzu dışı. Abi yapma.
Aha.
Uçak moduna giriyor. Böyle her yeri izleyebiliyor. Tır modu.
Osman abi.
Allah Allah.
Hı.
Onu bilmiyorum abi.
Yanlışlıkla yükü iptal ettim desen.
Değil misin?
Vallahi.
O zaman abi herkes iptal etsin. Bu yükten bir hayır gelmez.
Aynen aynen. O zaten baştan belliydi. O trafikten belliydi.
Zaten o trafikten belliydi. Bir de Yavuz da geldi.
Bak bir de şey diyeyim size. En kötü taraf.
206 kilometrem var abi.
Yani
Neredesin sen peki?
Ben şu an konvoya girmedim. Direkt yükü bitirip geleceğim.
Tamam, yükü bitir. Şu an hangi şehre gidiyorsun?
Bakalım hemen.
Osman abi odayı sen kursan çok iyi olur.
Lüksemburg.
Lüksemburg mu?
Aha.
Abi biz de Lüksemburg'a tamam.
Osman abi.
Biz de Lüksemburg'a gidiyorduk.
Çok iyi.
Tamam. O zaman tamam ben konvoyu dağıtıyorum.
Ha, biz Lüksemburg'a yakınız zaten.
Oturumdan ayrılsın herkes.
Dur ben direkt oturumu kapatıyorum herkes çıkarsın.
Beyler bakın konvoydan elde ettiğimiz karı söylüyorum. 260 bin avro. Nasıl oluyor ben anlamıyorum.
Kazan abi mesela kazanılan parayı söyleyeyim mi mesela?
Ben anlamıyorum. Nasıl oldu? Ne kadar?
Bak SS'ini alıyorum. Bak bak ne kadar kazandım bak.
<laughs>
Eksi 104 bin, eksi 104 bin.
Adam tır açmış ya. Ben yeni konvoy kuruyorum şimdi.
şey gibi olmadık mı? Ne o? Hani böyle ülkeler birbirine şey yollar ya kargo. Herkeste beyaz tır var.
Ay
Aynen abi. Barsan Global Lojistik gibi.
Aynen.
ya ben tırı daha seçemediğim için, hızlı tır aradığım için yapamadım. Modifiye edemedim. Normalde güzel bir tırım vardı benim. Hadi başlıyorum abi.
Olsun.
Ekip akıyor abi.
Onların şoförleri de iyi para alıyor abi ya.
Yavuz hadi git abi.
Sen git abi, en arkadan ben geleceğim. Benim tır yavaş.
Osman abi sen videoya bir daha mı giriş yapacaksın?
Yo, devam ederim ya. Başta yaptım ya. Devam ederiz.
Ha, iyi peki.
Zaten o şey oldu ya. Dönemedim hacı. Aa sağıymış lan. Neyse ben şuradan gideyim abi.
Ben dönmedim. Hayda.
Der. Daha da dakika bir gol bir. Hayırdır inşallah. Hacı sağdan git. Sola kıracağım. Hadi beyler. Murat Hacı sesin çıkmıyor ya.
Uykum geldi.
Aga be.
Benim de uykum geldi ya. Şu şey yapalım da çıkayım ben.
Ceza yedik.
Tamamdır hacım. Şimdi bir viraj.
Ben çok hızlanmayayım. Altı vitesi ben. Sonra taklaya gelir.
Tamam ben sizi bekliyordum bu arada.
Aman devriliyordum ha.
Ay yapma aga. Zaten yeterince devrilmedi ki.
Yok uykum geldi. Şimdi yol yorgunluğu falan.
Kardeşim <laughs> direksiyon başında uyuma.
Oğlum ben bir şey söyleyeyim mi? Zamanında ETS oynarken tırı sürerken uyukluyordum abi. Bir bakıyorum tır sağa çekmiş.
Oh.
Toparlıyordum. Yola devam ediyordum. Sonra bakıyorum yine uykuya dalmışım abi. Kaza yapmışım <laughs> falan böyle. Gerçekten uyukluyordum tır sürerken. Değişik.
Biraz öyleyim ben de.
Zaten yükümüz kısa ya. 5500 kilometre. Hemen varırız.
Aynen.
Arkadaşlar bu video uzun olduğu için, daha doğrusu şu an 16 dakikalık bir video oldu. Lakin bu 3. çekmiş olduğumuz video ile normalde birlikte yayınlayacaktım. Lakin bu videoda 40 dakika olunca video süresi çok uzun oluyor diye ben videoyu burada bitirmek zorundayım. Hani tadında bırakalım. Yani bir sonraki videomuzda yine ETS olsun. Bu sefer kaldığımız yerden part 2 şeklinde devam etsin inşallah. Bu sefer daha güzel olur inşallah. Çünkü dediğim gibi hani şöyle gösterecek olursam arkadaşlar. Bak şu an 16 dakika ya, ben bunu birleştirdiğim zaman 46 dakikalık bir video oluyor. Hani böyle uzun uzun sizi izlettirmektense tadında bırakıp tadında bitirmek istiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.